Ama Sohum'da pırıl pırıl bir hava. Başkent Sohum'un en merkezi yerindeyiz. Biraz sonra mezarlık ziyaretimiz olacak. Evet. Askerlerle birlikte protokol bekleniyor. Plakalar artık Abhaz plakası. Burada bir değişiklik var. Yavaş yavaş iyice kendilerine ait sistemi oluşturmaya başlıyor Abazlar. O nedenle otomobil plakası da bu sene değişmeye başlamış. Tabii plakalar Rus plakalarına çok benziyor ama mutlaka oraya bir Abhaz ifadesi konmuş. İşte palmiyeler, kışın belki ortasındayız ama tertemiz pırıl pırıl bir hava. Dün yağmurluydu. Bugün böyle açık. Abazlar şehitlerine çok önem veriyorlar. Özellikle 92 savaşında 5000 şehit verdiklerini söylüyorlar ve bugüne gelmelerinin en büyük nedeni işte canlarını ülkeleri için feda eden bu şehit olan Abazlar. O nedenle Türkiye'den gelen bu kafilenin de ilk işi sabahın 9'unda şehitliği ziyaret etmek. Yavaş yavaş toplanıyoruz. İki tane Abhaz televizyon kanalı, iki de radyo kanalı var. İki kanalı da burada görüyoruz. Evet. Protokolda geldi galiba.
Alın mı?
Evet.
Minut.
Шәбзиақәа, шәыбзиақәа.
Evet. Nasılsınız?
Нормально всё у нас. Шәыбзиап, ҳашьа бышԥаҟоу?
Бзиара.
Уи ацәажәара ушьҭан иҟаҳҵоит. Ушьҭан, ушьҭан.
Röportaj yapacağız sonra kendileriyle diyor.
Hay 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 hay.
Журналиступ даара дуны Ҭырқәтәыл.
Sayın Cumhurbaşkanı.
Tamam, tamam, tamam.
Evet. Abhaz Cumhurbaşkanı Türk kafilesiyle birlikte şehitliği birlikte ziyaret edeceğiz.
Bir de sen çevir ya.
Abhazya'yı çok çok farklı, çok değişik gördük.
Аԥсны даара иԥшӡаны даҽакала иаҳбеит, даара иԥшӡоуп, ибзианы иаҳбеит.
Buraya gelirken de çok büyük bir heyecan içindeydik.
Ҳанаауа даара ҳгәырӷьауа ҳааит.
Şükür bugünlere.
Абри иахьаҳбаз азы ҳаигәырӷьоит.
Иҭабуп идуӡӡан шәахьааз зегь раԥхьаӡа.
Çok teşekkür ediyorum önce geldiğiniz için. Yaptığımız işleri anlatmak istiyoruz.
Амҩа ҳазқәылаз ахақәиҭра мҩа иаҵоу даара аусқәа рацәоуп.
Bağımsızlık yolunda çok işlerimiz olduğunu biliyoruz.
Шәахьааз абри зегьы быҳәаны, ҳнапы еибаркны, шәыԥсадгьылаҿ, шәабацәа рыдгьылаҿ убри маншәаланы ибзианы иҟаларц ауп зегьы иаҳҭаху.
Canınızın toprağında, atalarınızın toprağında hep birlikte el ele tutuşarak bunu başarmaya çalışacağız.
Çok teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanı.
Ҳаихалап хәыҷы-хәыҷла.
Hı? Evet. Merhaba.